Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mafya iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde çalan telefonumuz yine çalıyor. Önce bir telefonumuza tekrardan bir cevap verelim.
Barbaro's Bordello. You got the money, we got the honeys.
Vito, it's Henry. We got a problem.
What kind of problem?
Eddie paid me a visit.
Ha, bu arada çok pardon, çok pardon. Ee, şöyle yapıyorum kendimi ki rahatlıkla e, şeyi görebilin, altyazıları görebilin. Ben bunu sürekli unutuyorum, kusura bakmayın dostlar.
Paolo knows about the deal, and he sent Eddie to pick up his cut.
Uh, how much?
Sixty grand.
Fuck, that much? What are we gonna do?
I don't know. We don't even have enough left for Bruno. Meet me in the park. I don't want to talk about this over the phone.
Okay, I'll be right there.
Şimdi arkadaşlar, e, Joe hazırlan hocam, hazırlan, hazırlan abi, hadi, hadi abi, hadi abi.
Joe, we gotta go. Now, I'll call you on the way.
Şimdi mevzuyu biliyorsunuz, geçen bölümde beyaz işine girişilmişti. Bizimkiler parayı böyle mafya işlerinde, mafyada adam vurmakla vesaire kazanılmayacağını düşündüler. Bu yüzden bizim ailemizin bize söylediği yalan üzerinden biz de para kazanmaya çalıştık.
All right, girls, lock up when you leave. Me and Vito got business.
Güveni görüyor musun?
So what the hell's going on?
Adam, adam evin içinde
It was Henry on the phone. Carlo found out about the deal.
Ah, shit.
bayanları evden birisiymiş gibi görerek evine
Do you know he was involved?
I don't think so.
emanet ediyor ya. O derece ilerletmiş ilişkiyi Joe.
Let's talk about it in the car.
Şimdi neyse, husustan bahsediyorduk. Biz aileye katıldığımızda, Falcone ailesine katıldığımızda bize şu söylenmişti. Bak, haraç toplanır, adam öldürülür, gerekirse kardeşini, gerekirse babanı öldürürsün bu aile için ama her şey olur bizde, bir tek toz işi olmaz demişlerdi. Ama öğrendik ki arkadan böyle gizliden gizliye toz üzerinden para kazanıyormuş bizim ailemiz. İşte Henry bunu öğrendikten sonra bize de dedi ki biz de bu işe girelim beyler, yoksa para mara kazanamayacağız dedi. Biz de geçen bölümde otuz beş binden aldığımız tozları, tefeciden otuz beş bin lira almıştık hatırlarsan, hatırlarsanız. Ee, oradan aldığımız otuz beş bin lira tozlarımızı yüz on bine satmış ve oldukça da güzel kar etmiştik. Bunun üstüne o parayı bizden almak için gelen polis kıyafetli abileri de alt ettikten sonra, aslında polis olmayıp bizden paraları almaya çalışacak polis kıyafetindeki dayıları da hallettikten sonra, e, evimize dönmüştük ve evimize
Where we headed?
Lincoln Park.
We meet Henry there?
döndüğümüzde bir telefon aldık. Az önce de dinlediğiniz telefon.
Yeah. All right, so what did Henry say on the phone?
Eddie bizim bu işlere
He okay?
Sounded all right.
bulaştığımızı öğrenmiş galiba, kendine pay istiyormuş.
Carlo took his cut of the
Sus payı istiyormuş.
Fuck.
Henry bu konu hakkında konuşmak için bizi
Just like Henry said he'd do with the family.
Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno back.
şeye çağırıyor. Hoppa, yalnız araba çok tatlı be.
Ah, shit.
What the hell are we gonna do?
I don't know. We'll figure it out when we get to the park.
E, Lincoln Park'a gideceğiz ve Henry ile durumu konuşacağız.
Yeah, Henry will know what to do.
Bakalım yani ne yapacağız? Çünkü bizden altı bin dolar gibi bir para istiyorlar. altışar bin ki adam başı altışar bin dolar istiyorlar. üç ile çarp on sekiz bin dolar sırf hediye vereceğiz. Lan yaptığımız işin bir anlamı kalmayacak. Neden? Çünkü tefeciden otuz beş bin aldık. Ya bu kredi gibiydi. otuz beş bin aldık, altmış beş bin tefeciye vereceğiz. Ulan zaten yüz bin yüz on bin sattık. Bunun ne oldu? otuz beş bin, kırk beş bin bize kalıyor. E biz bunun on sekiz binini de şeye verirsek, hediye verirsek ne oldu hocam? on sekiz bin de oradan düş. yirmi küsür bin, otuz küsür, otuz, yirmi, otuz küsür bin bir şey kalıyor. Ulan onu üçe bölsen ne, ikiye bölsen ne? Yani elde avuçta bir şey kalmıyor. Bizim bu işe bir dur dememiz lazım. Ayrıca şimdi bizim toz işine girdiğimizi öğrenirlerse, yani Vito ve arkadaşların toz işine girildiğini öğrenirse, yani mafyadan böyle mafya dışı işler, ailelerin haberi olmadan yapılan işler, işler, işlere bulaştığımızı öğrenirlerse kafamızı sıkarlar falan. Bunlar para istemekle kalmaz diye Henry gelin bir konuşalım dedi.
Henry's different these days. Guy's got a real... What the
What the
Ne oluyor lan?
fuck?
fuck's going on?
Shit, that's Henry!
Henry? Ne oluyor lan?
What the fuck are they hitting him with?
Ah! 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 Kesiyorlar lan. Abo! Henry! Lan Henry'yi kesmişler. Henry! Oh!
Come on, Marco Polo.
Oh, Japonlar değil mi lan bunlar?
Oh.
Oğlum sen kafana sıkarım, havaya çıkarım, kafana sıkarım ya.
Fuck.
Onu öyle bir şey niye yaptım
You ain't so tough.
Is that the fucking best you got?
bilmiyorum ama.
Oh, you're in trouble.
你 肯 唔肯到？
They teach you that in the army?
Oğlum siz kim köpek lan? Siz kim köpek? Henry?
Fuck! Who the fuck does something like this, Vito?
Au.
Them people are fucking sick. Shit.
Oğlum Japon değil mi o? Tefeci değil mi o? Tefeci diyorum. Tozları aldığımız tefeci dayı değil mi işte aynen.
Who do you think?
Yo tefeci diyorum ya, tozları aldığımız dayı.
Look at this, Vito. You fucking believe this?
Uh, the money's gone too.
Henry. Adamı kestiler lan resmen gündüz vakti.
Joe, come on. We gotta get out of here. The cops will take care of Henry. Hey.
Tozu aldığımız dayı.
Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong.
Wong. O yaptırmış oğlum o herif.
Of all the ways to kill a guy.
Ya memur bey ne yapıyorsun kurban olayım ya.
Bastards are sick in the head, Vito. They're gonna fucking die.
Ulan Japon sana göstereceğim.
I mean, that.
Güçlerimizi birleştirmiyoruz lan bu sefer. İçine sokacağım. İçine soktuğumuz o gücü senin içinden alacağım
In the middle of the park.
Like I said, fuck, he saw us.
lan.
I told
Okey tamam, bassın gitsin, bassın gitsin, sıkıntı yok. Bassın gitsin. Japon bu aptal, bir şey anlamaz o, fark etmez. Bir tamam, bir şey olur. Tamam, anlaşılan o sakinleşti, onu takip etmeye devam edeceğiz pekala. Gittiği yeri bir görelim çakalın. Gittiği yeri bir görelim. Arkadan bir vurmazsam içimde kalırdı ya. Arkadan bir vurmasaydım içimde kalırdı. Adamlar gündüz vakti Henry'yi kestiler ya. Henry gitti ya. Ulan biz Edi medi bir şey yapar diyorduk. Bu çakal yaptı asıl. Ulan Japon. Bunun tipinden belliydi zaten. Bir de ne demişti hatırlıyorsunuz değil mi geçen bölümde? Ulan Henry bak sana güveniyorum. Paramızı getir falan diye. E paranı getiriyorduk be dayı. Paranı getirecektik be dayı. Niye kestin oğlum herifi lan? Tüh, yetişemedik. Geç kaldık. Henry'mize yetişemedik. Gerçi her halükarda keserlerdi onu da. Japon mu? Kafaya koydu mu yapar. Hay Allah ya Resulallah. Ne biçim başladı bölüm. Oyster Körfezi'ndeyiz. Bakalım neler olacak. Ulan Henry'e çok üzüldüm yalnız ya. Ya ne olursa olsun nasıl... Hadi e, Vito şey dedi az önce. Henry bu son günlerde biraz tuhaflaştı gibisinden bir şey dedi. Yani tuhaflaşabilir, iyi olabilir, kötü olabilir bilmiyorum da o sokağın ortasında biçtiler ya, dört beş kişi biçtiler ya, bunu kestiler ya. İçim cız etti ya. Yemin ediyorum içim cız etti. Hay Allah ya Resulallah. Olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Güpe gündüz. Halktan birisi de demiyor ki memur bey burada adam kesiyorlar. Gerçi bu dönemde böyle bir Empire Bay'de, polisin rüşvet yediği bir Empire Bay'de Japon mafya babasından, ya, Yakuza'dan, Yakuza mı deniyordu bunlara? Çin, Çin ya da Japon mafyalarına ne deniyor? Yakuza mı deniliyordu? Sen Yakuza'ya kafa tutabilir misin gerçi? Bir de o var. Yakuza deniliyordu galiba. Nereye gittiniz oğlum? Ne sürdünüz ya? Nereye gidiyorsunuz? Allah'ınızı seversiniz. Ağzınıza ağzınıza mermi boşaltacağız. Suluğa çevireceğiz sizi. Adamlar mekan beğenemediler ya. İnsan ölüm mekanını seçer mi? Dur şurada sıkayım ağzına işte çata çata. Bin topuğuna indireyim yani mermileri. Hayır, anadan emdiğin, anandan emdiğin sütle artık bizim derdimiz var. Siz Henry'yi kestiniz ya. Bizim de sizin nasıl Henry ile derdiniz varsa bundan sonra bizim de sizin ananızdan emdiğiniz sütünüzle derdimiz var. Kaynatacağım ben o sütü.
Oo, Çin mahallesine geldik yalnız, bizi burada deşerler hocam. Deplasmana geldik resmen. Baksana herifin, oğlum herifin yüzü ikileşti lan, gördünüz mü?
Now we know where to find him.
Let's get in there and take him out before he disappears with the money.
Adam, adamın içinde bambaşka bir şey var.
Hold on, I'm gonna need some serious firepower first.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now. Just say the word.
Red Dragon Restoran'ına hücum et. Hocam direkt alıyor muyuz? Allah ne verdiyse. Ben ben küteyi çektim o zaman. Ben küteyi çektim. Dalıyorum ben. Kazamız mübarek olsun. Ben Dragon Mragon anlamam. Sizin o ejderhanızı var ya, Game of Thrones'a yazdırma hayaliyle böyle hayallerini bambaşka rüyalarını gerçekleştirecek hayaller sunarım sizin ejderhanıza. Sonra onun hayalleriyle oynarım lan. Onu sonra Eragon'a yazdırır, hayalleriyle oynarım.
Here's your fucking membership.
Aha.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
No, I can't. You seen what they done to him.
Aynen oğlum, sorgulamak yok. Gördüğümüzün kafasına sıkacağız.
See?
Geberin lan hepiniz.
Why didn't you just bang the damn gong while you were at it? Big mistake, fucking.
Pipe down and help me wait
No.
Sakin sakin sakin.
Get the asshole behind the
Seni çakalın evladı seni. Gebereceksiniz lan hepiniz. Taramaktan zevk alacağım lan sizi. Henry'e yaptıklarınızı unuttu, unut, unutur muyuz ha? Ha, cezasız bırakır mıyız Henry'e yaptıklarınızı?
Come on. I taught you assholes how to shoot.
Anam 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 anam. Joe bana sıkıyor manyağın evladı. Ne yapıyorsun ya? Üzerim su oldu.
Hey, leave some of these little bastards for me.
Tamam, üstten birisi daha gitti. Sakin ol, sakin ol. Çıkar oğlum kafanı. Hadi. Seni çakal evladı seni.
I got it.
Take them out quick, Vito.
Tamam, biri daha gitti.
I gotta find Wong.
Kaç, kaçmasına izin vermeyeceğiz lan.
Get the guy on the stairs.
Hop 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 hop, gördüm.
你將地好嘛？Stop there.
Atakira. Agara shigo duttariyo. Wakayara.
Right, it's three more.
Igarada tori. Öyle abuk subuk şeyler söylüyorsunuz ya işte. Al. Alın ağzınıza merminizi vereceğim.
Where the fuck are they all coming?
Watashi wa mermi da.
過來，佢生到你邊度？
Die, you shit.
Watashi wa mermiyi de ağzıma koyuyor da.
Hey, leave some of these little bastards for me.
Ha şoğlu seni. Ha şoğlu seni. Leblebi leblebi. Leblebi niyetine yedire... Anam nasıl lan?
You're going to be dog meat.
Leblebi niyetine yedireceğim, yedireceğim diyorduk. Leblebi niyetine yedirdi, yedirildi hocam.
God damn it, Joe. You see? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Pipe down and help me wait.
O size bir şans verildi oğlum. O size bir şans verildi.
Get the asshole behind the
Onu simgeliyordu al. Aynı hataları yapmayız bir kere daha.
使咁傻，係會死啊！
Aynı hataları iki kere yapmayız.
唔咗，為咗佢。
Whoa, nice shot.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah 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 haydi. Şakallar sizi. Adamı tek başına buldunuz tabii kesin. Hadi gelin bizi kesin lan. Elindeki döner bıçağını bir de bana saplasana kardeş.
Watch out! They shooting from up top.
Hadi. La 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 la.
Come on, Vito, waste them all.
喂，痛唔痛啊？
O gatta yere kurşunu kafama koyattara. Çıkart lan kafanı. Eşşoğlu eşek. Abi kim? Lan nerede? Adam yokluktan geldi ya. Tövbe estağfurullah. Allah'ınızı seversiniz. Bir durun, bir destur ya. Bir destur, kurban olayım.
See? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Bite down and help me waste these little fucks. Get the asshole behind the bar. Watch out! They shooting from up top. Die, you piece of shit.
Geberin lan, geberin lan. Okey.
Get the guy on the stairs. That's it, Vito. Kill them all. Every last one.
Geberteceğim lan hepinizi.
Up there on the window.
Henry için lan. Öyle sırtını dönme. Sırtını bize dönmeyeceksin hocam. Hele ki böyle bir pozisyonda. Böyle bir durumda o sırtı bize dönmekle büyük hata ettin.
Where the fuck are they all coming from?
Lan ne yapıyorlar? İçeride üretip üretip
Die!
Fuck with the wrong guys, didn't you?
gönderiyorlar mı sizi? Hayırdır lan? Tüm Japon nüfusu, tüm Çin nüfusu buraya yığılmış resmen ya. Bir kişi daha var. Eşşoğlu size.
Watch out, here comes more of them.
Nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar? Kafaya bak. Mürdüm eriği gibi kafası var ya.
Come on, Vito, move for Christ's sake.
Var ya eriği böyle çatırt diye ısırır ezerim ha. Yerim ağzımda paramparça ederim o kafanı senin. Vallahi bunu pazarda mürdüm, mürdüm eriği diye satsan adam hakikaten alayım bir kilo der yani.
This is for Henry, you bastards.
Öyle bir kafası vardı, sıkarım o kafaya. Nerede lan şey? Wong nerede? Nerede o kalleş? Bana o kalleşi bulun.
All right, you go first, Vito. You're a smaller target.
<clears throat> Geberin lan.
Thanks.
Yemek veren de gebersin.
It's over for you!
Oha. Aşçıda bile silah var arkadaş. Bu nasıl bir mekanmış la? Ah, bu nasıl mekanmış la? Gel bak, çıkart bakayım kafanı.
Come on, you little fucks.
Kafanızı kırdıklarım size.
Where the hell is that prick?
Lan bir insan aşçısına kadar taramalı silah verir mi arkadaş?
I gotta be around here somewhere.
Thompson verir mi aşçısına kadar ya? Ne yapacak bu herif? Profiterolün içine mermi mi sıkacak? Küçük sürprizler mi yapacak? Allah'ını severseniz. Aşçı da silah olduğu nerede görülmüş ya?
Come out.
Bu Japonlar gerçekten manyak.
How many more they got left?
Don't matter. I got plenty of bullets left.
Ulan ha Hüseyin Çakır öldürülmüş, ha Henry öldürülmüş lan. Hüseyin Çakır gibi adamdı.
Take them out quick, Vito. We gotta find one of them.
Tüm baronları deşeceğiz oğlum. Tüm ne varsa mafya abisi, babası ne varsa keseceğiz.
You ain't so tough.
Anam anam anam. Tamam yürü. Yürü be. Kardeşim bu eşsiz zevki bana yaşatmadığın için sana binlerce teşekkür etmem gerekir ama yani ayağım boşta kaldı. Yani kapıyı, kapıya tekme atarak kapıyı açayım dedim. O eşsiz zevki yaşayayım dedim. Bunu bana yaşatmadığın için sana sonsuz teşekkürler. O kim lan? Oğlum buraya ne lan? Ha bir de fuhuş yapıyorsunuz burada. Ha bir de fuhuş var. Oğlum ben sizi ne yapayım şimdi ben? Ben sizi ne yapayım? Sizin var ya dibinize dibinize sıkacağım.
Quiet, Vito.
Since when are you concerned about making noise?
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Ya ne sessiz olacağız kardeş. Kafalarına kafalarına sıkacağız ya. Bırak beni engelleme ya.
Are you deaf or what? I said we should be quiet.
Ya yerim sesini Joe gel.
Come on, how do you like that, huh?
Neredeler lan?
你太太多佢啊，太 冇啊！
Got the best you got. Oh, you
Watashi wa gattaru yoro.
我
Mermiyi makadına vuru. Dur bir dur bir sıkma hemen bir sorgulamadan.
going in? Your best.
Lan biz de sizdeniz belki.
I won't want to get on your bad side.
Belki kendi adamın geliyor bir dur. Adam ses duydu mu sıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir korkaklık, böyle bir tedirginlik olabilir mi? İşte o korkuyu salmışız. O korkuyu salmışız hocam. Normal şartlarda bizim bu korku bunlara bir yıl, bir bin yıl yeter diyerek çıkıp gitmemiz lazım ama olay Henry yani.
Come on, let's go.
Adamlar Henry'yi indirdi ya. Aa, o bizim kavuşmalarımız ya
Shh. Be quiet.
Since when are you concerned about making noise?
bin pompalıyla
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
yalan oldu. Oğlum sessiz gitsek ne yapacağız? Adamın arkasından ümüğünü mü keseceğim sanki? Dur bakayım sessiz ne yapabileceğiz? Sessizce öldür. Gel bakayım.
Nice. All right, let's just sneak through here.
İleride zaten illaki taraşacağız. Eminim taraşacağımıza yani. Taraşmak. Nasıl bir kelime oldu lan o?
Joe. Yürü be Joe. Adamsın lan. Kırdı kafayı valla. Okey. Hadi bir de Joe'nun kurallarına göre oynayalım. Bakalım onun dediği gibi olacak mı? Anam! O kurallar yaş oldu hocam. O kurallar yalan oldu.
You should like my... Come on, how do you like that, huh? Come on, think of something.
Sıkma, sıkma, sıkma.
Hurry up here. I'm the best.
Tamam, biri indi.
Dead!
İki gitti. Üç git. Üçüncünün öldüğünden emin değilim. Çıkarttın o kafanı. Alabrus kestirmiş kafayı. Sana o kadar asker subay tıraşı yap dedik.
More of them.
Abi nasıl ya? Nasıl Allah'ını seversen o adam yirmi metreden pompalıyla vuruyor ya. yirmi metreden pompalı bizi nasıl vurabiliyor? Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar da çok çabuk ölüyor yani.
When are you concerned about making noise?
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Çok çabuk ölüyor karakter. Biz sıkıyoruz. Mermi değil fındık fıstık atıyoruz. Ya yerim sesini sessizliğini ya.
Are you deaf or what? I said we should be quiet.
Yerim sesini sessizliğini ya. Gir Allah'ını seversen gir baba ya.
Come on, how do you like that, huh?
Başlarım ümmücüğüne yani. Tıtatan.
唔使 擔心，佢會死。
Tıtı sen. Al sana gayvoy say. Çakal. Tamam sakin.
Claw out already, you rat.
Okey, kendimdeyim.
Die, you ghost!
Öyle gönderirler.
佢
Ayak beklediğimiz yerden kafa geldi işte. Hayatta böyle sürprizlerle dolu.
Oh, that's the best you got? Oh, you're fucking brilliant.
Oğlum. Vurursunuz, öldürürsünüz ama tekrar tekrar geliriz lan. Tekrar tekrar geliriz.
Let's go, Vito.
You ain't so tough.
Çıkart lan kafanı. Uf. Acımaz. Acımaz. Tamam, biri daha gitti. Sakin sakin bak. Herif nereden vurdu? Can nasıl azaldı görüyorsunuz değil mi?
Back me up, Vito.
Ulan oyunun seviyesini zora aldık diye mi böyle oldu? Ben anlamıyorum ki.
I amaze myself.
Arkadan geliyor namussuzlar.
All right, that was the last of them. See?
Okey tamam, temizledik.
Ain't so bad so far, right?
Yeah, but what if somebody recognizes us and Carlo hears about
Vallahi kusura bakmayın dostlar, yani ara ara ölüyoruz ama e, dediğim gibi saçma sapan şeyler oluyor.
That's why we ain't leaving no witnesses. There's probably more of them down there.
Ben adamları göremiyorum bazen.
Get ready.
Bazen çok alakasız yerden mermi yiyoruz. Yani kusura bakmayın ama dediğim gibi yıldıramazlar. O Henry'nin hesabı sorulana kadar yıldıramazlar.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Ne yapıyorsun lan? Hırt!
What is it that you want?
Henry'yi geri getirebilecek misin lan?
What the fuck do you think we want?
Ha?
it? We want to know why you had our friend killed.
Hadi Henry'yi getir, geri istiyoruz hadi.
We also want the money you took from him.
I had no choice. Your friend was a government informer.
Onu ne diyorsun lan sen?
What the fuck are you talking about?
Saçmalama.
A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal.
Oha, devlete çalışan ajan mıymış Henry?
That's a fucking lie!
Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat?
Yes, but not anymore.
Oha.
That's bullshit. Makes no sense. And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right?
You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory? That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from the very beginning.
Oğlum problemin varsa en başta gelseydin oturup konuşsaydık.
Yeah. Well, all your problems are just about over now.
Birbirimize sıkar bitirirdik meseleyi.
So where's our money?
It's not here anymore.
What?
Where the hell is it then?
Ne yaptın lan? Nerene soktun parayı?
I cannot tell you.
If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
Oğlum var ya, paranın yerini söyle. Avradı mahal bölgenden sıkmaya başlayarak vücudunda yeni bir şekil oluştururum senin.
If I told you, I'd be dead anyway.
Fine. Your choice.
Mermilerden vücudunu çizerim senin ya. Ama vücudunun içine.
Are you crazy?
Oğlum paranın yerini söyleyecek de bir dur.
What'd you want to do? Let him go or something?
We could have gotten more out of him.
Fuck that. He wouldn't have said nothing. These bastards are tough.
Esir alırdık herifi. Ne yaptın, direkt sıktın kafaya ya.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
Köpek. Çin mahallesinden hemen toz ol. Kolaydı sanki. Kocaman mahalle. Nasıl toz alacağız direkt? Aha sirenleri duymaya başladım. Aha sirenler.
Looks like this place won't be opening up for a while.
If we had the time, I'd burn it to the damn ground.
Yalnız biz de insan gibi sıkmıyoruz.
Vito, come here.
Adama nasıl bir şekilde sokmuşuz ya.
This should be the way out.
Biz de sıktık mı insan gibi sıkmıyoruz yani. Para oğlum, bizim paramız nereye gitti peki? Onu bulmam, onu da bulmamız lazım. Joe'yu eve götür.
Ah, oh, fuck this. Come on, Vito. Let's get out of here. There's too many of them. Find us a car.
Hocam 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 hocam.
Me no money.
İn lan arabadan. İn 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 in.
Ya alalen arabana el koyuyorum. Evet. Lan bunun neyini anlamadın ya? Geri geri bile götürürüm eve. Sen rahat ol. Eve geri geri bile götürürüm eve. Dur. Hop. Hey yavrum hey. Ulan biz askerde tank sürüyorduk. Tank. Bunlar ne? Bunlar tırıvırı bize. Bunlar tırıvırı bize. Gel lan memur. Joe sıksana polislere. Ne yapıyorsun? Adamlara sıksana lan. Lan bizi indirecek. Ah! Hayır, her şeyi kaldırabilirim ama şu sarkan tamponun var ya, hesabını kim verecek ya? Hadi Henry'yi de geçtim. Bizim bu kırılan tamponumuzun hesabını kim verecek kardeş? Memura bak bak bak. Uzi'yi çekmiş, Uzi'yle şey, keleşi çekmiş, keleşle sıkıyor ya. Ulan araba zaten güç bela toparlanmış. Onu da içine ettiniz sıka sıka ya. Onu da iç- içine sıka sıka ettiniz yani. Geldik sayılır. Teyzem, ah teyzem.
All right. We lost him. Take me to my place, Vito.
Teyzem. on dördüncü bölüm. Haydi bakalım. Cennete giden merdiven. Tövbe estağfurullah. Oyster Bay, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz elli bir. Evet arkadaşlar, bu bölümle burada kalıyoruz. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Yeni tasarım açıldı, ana menüye bakın, tamam. Telefona bir cevap verelim, ondan sonra ne yapacağımıza bakacağız. Daha doğrusu bölümü sonlandıracağız. Bir sonraki bölümde ne olacağını göreceğiz.
Vito, you ready?
Does it sound like I'm ready? You just woke me up.
So get the fuck up. We don't get the money for Bruno today, we're fucked.
Where the hell are we gonna get our hands on fifty-five grand, huh?
Hakikaten ya, elli beş bin nereden toplayacağız?
I don't know. Sure as hell ain't gonna find it laying around in bed. I got something for starters. A job from Eddie with a big payout.
No shit.
Yeah, I'll pick you up in a few minutes. So get dressed, grab a gun, and wait for me outside. I'll tell you more in the car.
Eyvallah.
This better not be one of your brilliant ideas, Joe.
Şimdi
Hey, I'm not in the mood.
Sorry, sorry. Didn't mean to snap at you. I'm still half asleep over here.
Yeah, yeah, whatever. So you in or not?
Sure, why not? How long till you get?
başka çaremiz mi var sanki? Başka parayı bulacak bir yerimiz mi var?
I'm calling from the gun shop around the corner. I'll be at your place in a minute.
All right, I'll wait for you out back. I'll see you soon.
Evet sevgili dostlar, Joe ile bir, bir, e, buluşup şu tefeciden aldığımız parayı geri vermemiz lazım. O parayı bulabilmek için e, bir, bir şeyler yapacağız. Eddie'den gelen işler varmış, onları yapmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Henry'yi kaybettik, acımız büyük ama onu öldürenlerden intikamımızı almış olsak da hala ortada kayıp olan da bir para var. Onu nasıl çıkaracağız ortaya? Bu işin arkasında başka şeyler var mı? Olaylar var mı? E, Henry devletin bir ajanı olduğu söyleniyor. Bu doğru mudur?
Göreceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Yepyeni bir mafya bölümleriyle ve daha nice video ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.